İslam alemine gelmiş en nazik, en narin ve en mükemmel insan olan muhteşem insan Recep Tayyip Erdoğan gibi bir liderimiz var. Biz atlet değiştirir gibi insan değiştirmeyiz. Harika ve mükemmel ve muhteşem ahlaklı devlet terbiyesiyle yetişmiş o kadar güzel bir ananın, o kadar güzel bir babanın evladısın ki nasıl bir dua aldın ki Rabbim sana bu saltanatı nasip etti. Allah'ım bu saltanatın devamını ahlaklı, güzel ve mükemmel bir şekilde e, Rabbim devam ettirmeyi nasip etsin. Herkes her şeyi söyleyebilir ama herkes edepli söyleyecek. Herkes ahlaklı söyleyecek. Eğer ahlaklı söylemeyenleri de dinlendirmek için Silivri'ye yolluyoruz zaten. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ımıza kuvvet versin. Onu gönülden seviyorum. Onu Allah rızası için seviyorum. Allah ona hizmet etmeyi güzel şekilde biz de onun şemsiyesi altında olarak onunla beraber koşturmayı Rabbim nasip ettirsin. Her şey güzel. Ve her şey mükemmel. Bayrağını seven, atasını seven, tutup da ezanını seven bize nesiller lazım. Ötekiler de eğer yüzde elli biri geçtiyse herkes ona göre konuşacak. Artık hasta bir devlet yok. Hasta bir devlet yok. Artık ne var? Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Kim var? Recep Tayyip Erdoğan var.